Herkese merhabalar. Şu an aynı sınav gibi video çekeceğiz birlikte Efe ile. Merhaba Efe, hoş geldin. Sayabilirsin baştan.
Sigorta kutumuz, akümüz, sigorta kutumuz, akümüz, hava filtremiz, silecek suyumuzun doldurduğumuz yer, radyatör, motorumuz, yağ çubuğuyla yağ doldurduğumuz yer, motor yağı aynı.
Bir daha sayar mısın? Evet. Evet. Motoru bir daha gösterir misin? Mot- Evet.
Motor komple bu kısım. Radyatör suyumuz burada.
O motor suyu.
Ya motor suyu.
Evet.
Tamam.
Şunu göstermedik. Bu nedir?
Ee, hidrolik, fren hidroliği.
Fren hidroliği. Evet.
Aha.
Kapatabiliriz. Evet. Arkadakilerini böyle çıkartıp bana sayar mısın?
Şeki demirimiz.
Bu çeki demiri. Evet.
Bijon anahtarımız.
Bir anahtarı ne işe yarıyor? Bijon anahtarı.
Ee, tekerleğimizde sıkıntı olduğu zaman tekerleği değiştirmek için kullanılan alet.
Evet.
Üçgen reflektörümüz
Üçgen reflektör. Şehir içi otuz, şehir arası yüz elli metre.
otuz, şehir dışı yüz elli. Evet. Yangın tüpümüz.
Yangın tüpümüz.
İlk yardım çantamız.
İlk yardım çantamız. Evet.
Takozumuz.
Takozumuz. Altta da yedek lastiğimiz ve
Altta yedek lastiğinde, ya yedek lastikli stepnemiz var.
evet, kriko.
Kriko da aşağıda, evet.
Evet. Geçebiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi geçmeden önce dört tane tekerimizi kontrol ediyoruz.
Evet. İlk önce bindiğimizde koltuk ayarımızı yapıyoruz. Şu an koltuğum benim ayarlı.
Evet. Koltuğun nasıl şu an?
Ayarlı, düzgün.
Evet. Şu an koltuğumuz ayarlı.
Sonra aynalarımızı kontrol ediyoruz.
Aynalarımızı kontrol edelim. Neyi unuttuk?
Sonra emniyet kemerimizi takıyoruz.
Evet. Emniyet kemerimizi muhakkak takıyoruz. Efe, şimdi de bana sayar mısın içeridekileri tek tek?
Tabii ki.
Çünkü sınavda da hoca belki tek tek soracak. Belki hepsi, hepsini isteyecek.
E, devir göstergemiz en solda.
Evet, devir göstergesi.
Hızlı göstergemiz ortada.
Hı hı.
Bilgi ekranımız yukarıda.
Bilgi ekranımız, evet.
Benzin depomuz sağ tarafta.
Sağ tarafta.
E, hararet yaptığı zaman simge ile gösteriyor arabamız.
Hı hı. Evet.
E, radyomuz, dörtlümüz, kapı kilidimiz, klimamız.
Evet.
Burada iç aydınlatmamız var.
Evet.
E, araba beş ileri bir geri.
Hı hı.
İki defa iki tane frenimiz var. Ayak freni, el freni.
Tamam.
Soldaki kolu aşağı doğru çektiğimizde sola sinyal, sağa doğru çektiğimizde sağ sinyal.
Evet.
Ee, bir kere çevirdiğimizde park lambalarımız yanar.
Şu an park lambasını yaktık. Evet.
Bir defa daha ileri yaptığımızda kısalar.
Evet.
İleri ittiğimizde uzunlar yanar, mavi renkte gösterir.
Mavi olduğunda uzun.
Evet.
Hı hı.
Selektör için kendimize doğru çekmemiz gerekiyor.
Evet. Yeterli.
Ee, silecek için aşağı bir kere yaptığımızda yavaş, aynen kademe kademe ilerliyor böyle.
Kademe kademe oluyor değil mi? Tamamdır. Yeterli. Sınavda e, ilk başta ön tarafı yaptık. Arka şu an araç içi. Müsaitsek de çıkabiliriz. Kendini rahat hissediyorsun.
Hı hı.
Evet.
Sola sinyalimizi veriyoruz.
Koltuğumuz çok e, sıkı da olmayacak. Çok böyle yumuşak da olmayacak. Koltuğumuz bizi rahatlatacak derecede iyi olacak. Sola sinyali verdin.
Evet, sola sinyalimizi verdim.
E, evet, çıkabiliriz.
Çıkıyorum.
Mutlaka el frenimizi aşağı indiriyoruz.
Evet.
Sinyalimizi sola yakıyoruz. Ve çıkıyoruz. Evet. Yola göre şekil alıyoruz. Önümüzde bir trafik akıyorsa biz de ona göre hızımız ortalama otuz otuz beş arası değişebilir. Sınav süremiz otuz beş dakika. Yaklaşık bir beş dakika zaten tanıtımla geçiyor. Ortalama otuz dakikada sınavı bitirmemiz gerekiyor. İlk gireceğimiz yer yokuş kalkış. İlk parkuru yokuş kalkış olarak yap-, yapmamız gerekiyor. Onun için de mutlaka sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. İçeri doğru giriyoruz. Evet, biraz daha yavaş girelim.
Hı hı.
Burada durabiliriz. Gördüğünüz gibi. Evet, kalkış alanına geldik. Hazır mısın?
Evet, kalkışta sola sinyalimizi veriyoruz.
Evet.
Arabamızı bire takıyoruz.
Mutlaka birinci vites alalım. Bazı adaylar ikinci viteste kalıyor. İkinci viteste geliyor. Sonra birinci vitesi almayı unutuyorlar ve ikinci viteste kalktığı için istop ediyorlar. Mutlaka birinci vitesi almamız gerekiyor aracımızı. Daha sonra sola sinyal verdik. Orta şeride geçtik. Sınavda hocamız bize söylemediği sürece sol şeridi kullanmıyoruz. Orta şeritten gidiyoruz. Şimdi geri geri yirmi beş metre yapmamız gerekiyor. Geri geri yirmi beş metre istasyonuna girmek üzereyiz.
Birinciye gireyim mi hocam?
En başa gidelim.
Tamamdır.
En başa gidelim. Gitmeden önce bir orada kısa bir duralım ki, çünkü sınav esnasında sıra olabilir. Sırayı beklemek zorundayız. Biz sanki burada sıra varmış gibi bir otuz saniye bekleyeceğiz. Biraz daha ileri alalım.
Tamamdır.
Duvarlara çarpmamız kalma sebebi. Evet. Şimdi yavaş yavaş girebiliriz.
Tabii ki.
Sağ sinyal vermeyi unutmayalım. Mutlaka sağ sinyal verdik. Vermemiz gerekiyor. Sağ sinyal verdik. Direksiyonumuzu mutlaka düzeltelim ki düz şekilde gidip düz şekilde geri geri gelelim. Geri geri gelebiliriz.
Geri geride bilmemiz gereken şey şu. Bir saniye. Beyaz çizgiye değebiliriz ama buradaki sarı çizgiye değmek kalma sebebi. Sarı çizgiye değmememiz gerekiyor. Dubalara değmememiz gerekiyor. Yavaş yavaş geriye doğru gelelim. İki aynayı da kullanmamız gerekiyor. İki aynayı da kullanacağız. Hem sağ aynaya bakacağız hem sol aynaya bakacağız. Burada beyaz çizgiye yakın gitsek daha güzel olur. Bizim referansımız bu beyaz çizgi olsun. Ne kadar çok beyaz çizgiye, evet.
Şu anki gibi.
Şu, şu an yaptığımız gibi ne kadar çok beyaz çizgiye yakın olursak daha iyi olur. Sarı çizgiler dediğim gibi kalma sebebi. Eğer sağ tarafa yakınsak direksiyonumuzu bir iki santim sol tarafa kaydırabiliriz. Sol tarafa yakınsak da direksiyonumuzu bir iki santim sağ tarafa kaydırmamız gerekiyor. Çok fazla kaydırdığımızda zikzak çekmiş oluruz. Bu sefer de komisyon üyeleri bize der ki çok zikzak yaptın, o yüzden in diyecekler. Mümkün mertebe düz gelip, daha doğrusu düz gidip düz geri gel- gelmemiz gerekiyor. Evet, şimdi çıkabiliriz. yirmi beş metre yaptık. Sola sinyalimizi verdik. Çıkalım. Sınavda toplam dört kişi oluyor. Ee, biz de birlikte. Biz yanımızda komisyon üyesi başkan, başkanın arkasında e, başkan yardımcısı ve e, bizim arkamızda da e, kurstan bir hoca oluyor. Dediğim gibi sınav süresi otuz beş dakika. E, hocaların dikkat ettikleri en önemli şeylerden birisi direksiyon hakimiyeti. E, sinyaller çok önemli. Vites geçişleri, daha sonra parklar, bunlar çok önemli. Evet. Trafik kurallarına uymamız gerekiyor. E, mutlaka tabelalara bakalım ki bazı e, bizi bilgilendirici tabelalar çok önemli oluyor hayati yönde. Yani hocaların baktıkları daha çok e, güvenli bir sürüş. Bu ehliyeti alan kişi veya sınava giren kişi ertesi gün trafiğe çıksa trafikte rahat bir yolculuk yapabilir mi? Temel amaç bu. Evet. Kendi şeridimizle gitmemiz gerekiyor. Şerit ihlali yapmamız da kalma sebebi oluyor. Çünkü trafiği tehlikeye atmamamız gerekiyor. Arada böyle tabelaları kontrol edelim ki bizim için çok önemli. Evet. Direksiyonumuzu dokuz on beş şekilde tutuyoruz.
Kısa mesafelerde mutlaka ayağımızda debriyaj olsun. Özellikle parklara gelirken debriyajı ayağımızdan kaydırmamamız gerekiyor. Yani uzun mesafelerde çok debriyaja ihtiyaç yok ama kısa mesafelerde ve parklarda özellikle duracaksak mutlaka debriyajı kullanmamız gerekiyor. O yüzden ayağımıza yapışsın. Durmak için önce debriyaja basıyoruz, sonra frene basıyoruz. Önce frene basarsak debriyajı unutabiliyoruz. O yüzden muhakkak dururken önce debriyaja basacağız, sonra frene basacağız. Evet, burada mesela diyor ki dönüş tabelası var. Dönüş tabelasını gördüğümüzde e, gazdan ayağımızı çekiyoruz. Debriyajda kayabiliriz. Ama yine olmuyorsa hafif hafif frene basabiliriz. Kontrol edemeyecek durumdaysak hafif hafif frene basabiliriz. Tümseklere girerken mutlaka biraz daha hızımızı azaltalım. Çünkü dediğim gibi arabayı sarsmış oluruz. Bir tık daha hızlı gidebiliriz. Şu an otuzda gidiyoruz. otuz beş yapalım. Önümüzde müsait. Gelirken ayakkabı olarak böyle spor tarzı ayakkabılar sınava giderken olsa iyi olur. Özellikle bottur, çizmedir, bu gibi şeyler kayıyor. Mümkün mertebe ayakkabılarla sınava girmeyin arkadaşlar. Sıkıntıyı siz çekersiniz. Sonra dersiniz ki işte ayağım kaydı. O yüzden girerken mutlaka ayakkabınız böyle kaymayan kauçuk türü ayakkabı olsun. Şimdi e, ani fren alanına giriyoruz. Girmeden önce yine sinyalimizi ihmal etmiyoruz. Sinyaller özellikle parklarda çok çok önemli. Evet. Şimdi ani frende de hızımız yine otuz civarı. Eğitimde olduğumuz için çok fazla aniden durmayacağız ama yine e, normal şekilde duracağız. Ben dur deyince duralım. Dur. Evet, ani fren yaptık. ikideydik. Birinci vites aldık. Yoksa ikide kalkmamız biraz daha zor olacak. Kalkışlarımız hep birinci viteste. Ve kalkarken mutlaka sola sinyal vermemiz gerekiyor. Ki neden? Kalkış sinyali. Eğer burada sinyal vermezsek e, maalesef e, hocalar bırakıyorlar. Eğer e, sola gitmemize gerek yok. Bana soruyorlar hocam işte sola sinyal verdik, niye sola gitmiyoruz? E, komisyon üyeleri sola gitme, git demediği sürece biz gitmeyelim. E, ama oranın kalkış sinyali olduğundan haberiniz olsun.
Sınava gireceğinizi herkese söylemeyin arkadaşlar. Çünkü e, söylüyorlar. <clears throat> Acaba yapamazsam ben işte eşime ne derim, arkadaşıma ne derim gibi şeyler oluyor. O yüzden söylemeyelim. Mehmet, sen söyledin mi sınava gireceğini?
Ailem sadece biliyor.
Ailen biliyor. Arkadaşların?
Onlar da biliyor.
<laughs> Sen de söylemişsin.
Evet.
Buraya geldik. Ee, yaya geçidini gördük. Sola sinyal veriyoruz. Bunu da unutmayalım. <clears throat> Dersler nasıl geçti? Hem sohbet edelim hem konuşalım.
Derslerimiz güzel ve bilgilendiriciydi.
Hı hı.
E, Yeteri kadar bilgimi aldım ve şu anda sınava hazır hissediyorum.
Hissediyorsun. Evet. Burada tahliye yol tabelasını gördük. Çok hızlı gelmiyorum arkadaşlar. Çünkü soldan da çok fazla araba geliyor. Evet, şeridimiz Yıldız Teknik Üniversitesi'nden sonra bu şerit oluyor. Mehmet Efe, sen de e, gereği gibi söylediklerimi yaptın. Gayet başarılısın. Sınavdan da çok rahat bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Gerekli özgüveni gösterdin. E, şunu söyleyeyim. Çok güzel dinledin dersi. Zaten dersi güzel dinleyen sınavda da başarılı oluyor. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Sen de zamanında geldin. Sürekli sorular sordun bana. İlk başta tabii ki e, öğrenme sürecimiz vakit aldı ama gayet şu an rahat bir şekilde aracın kullanabiliyorsun. Evet. Şeritlerimizi kontrollü bir şekilde gidiyoruz. Artık iki tane parkımız kaldı. Ee, bir paralel park, diğeri de L park. Ondan sonra da sınavı bitireceğiz. Evet. Bana soruyorlar hocam işte parka girerken sinyal vereceğiz mi diye. Parklara girerken, yani parkların içine doğru girerken sinyal vermiyoruz. Ama çıkarken vereceğiz. Paralel parktan çıkarken sola sinyal, L parktan çıkarken ise sağa sinyal verip çıkıyoruz. Evet, bu, bu soruyu da çok soruyorlar. Hocam buraya girerken vereceğiz mi diye sinyal sağ. Hayır. Çünkü biz Esenler tabelası takip ediyoruz. Aynı şeritteyiz. O yüzden sinyale gerek yok. Dediğim gibi öndeki arabayla mesafemiz, öndeki arabanın arka lastiğini görmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü takip mesafemizi korumamız gerekiyor. Eğer takip mesafemizi koruyamazsak trafik kazası olur ve suçlu biz oluruz. Artık yavaş yavaş paralel parka doğru geliyoruz. Burada da e, bana soruyorlar hocam burada da sinyal vereceğiz mi diye. E, burada sinyal vermeyeceğiz çünkü biz aynı şeritten gidiyoruz. O yüzden sinyal vermemize gerek yok. Ama eğer bu göbekten sola dönseydik sinyal vermemiz gerekiyordu.
Biraz daha hızlanabilirsin Mehmet Efe. Evet. Her parkı birer kez yapıyoruz. Ee, güzergahımız aynı. Eğitimde ne yapıyorsak sınavda da aynısını yapacağız. Farklı bir şey yapmayacağız. Evet. Biraz yavaş dönelim. Buraya gelmeden önce sağ sinyal, o, o minibüs geçsin. Biraz daha yavaşlayalım.
Geçeyim mi hocam, ne yapayım?
Bekleyelim. Yok. O şimdi gelecek. Sağ sinyali muhakkak veriyoruz burada dönerken. Bir de buradan sol şeride geçeceğimiz için sola sinyal veriyoruz. İlk başta sağ sinyal verdik. Şimdi sola geçeceğimiz için sola sinyal verdik. Çok hızlanma. Parklara gelirken çok hızlanmayalım arkadaşlar. Biraz daha yavaş, biraz daha sakin. Evet. Orta şeritten sağ tarafa geçeceğimiz için sağ sinyal veriyoruz ve beyaz yeri ortalıyoruz. Biraz daha yavaş, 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 yavaş. Evet. Bekleyelim. Şimdi biz bu parka gireceğiz. Buraya. Evet, parmağımla gösterdiğim yere giriyoruz. Gireceğimiz yerin bir yönüne gitmemiz gerekiyor. Birinci vites aldık. Devrimiz düştüğü için kalkışlarımız muhakkak birinci viteste. Evet, gireceğimiz yerin bir yönüne gittik. Duralım. Evet. Sağ camımızın, o kelebek camımızın köşesinden evet, şu aynayı çok az görebiliriz.
Gösterebilirim isterseniz hocam.
Çok az gördün mü?
Yok, daha görmedim.
Evet.
Şu an gördüm.
Evet.
Gösterebilirim isterseniz.
Tamam. Şimdi böyle dursun, sıkıntı yok.
Tamam.
Daha sonra
Tam sağ yaptım.
tam sağ yaptık. Ne görmemiz gerekiyor?
Şimdi sol aynadan e, dört tane dubayı da görmemiz gerekiyor.
Evet.
Yavaş yavaş geri geliyoruz.
Geri geri gelelim.
Birinciyi gördük, ikinciyi gördük, üçüncüyü gördük. Şimdi dördüncüyü gördük ve yanına paralel bir şekilde bırakıyoruz arabayı şöyle.
Evet. Dördüncünün tamamını gördük ve durduk. Evet. Daha sonra direksiyonumuzu bir buçuk tur yaptık.
Bir buçuk tur yapıp
Yani bunu iki kere en sağdaydı, iki kere aşağı indirdik. Evet. Daha sonra
sonradan geri geri yavaşça gelip sağımızdaki dubayı ayna ile eşitliyoruz.
evet. Evet, sağ dubayla sağ aynayı yan yana getiriyoruz. Bu dubayla hedef aldığımız dubayı yan yana getirdik.
Ve sonradan tam sol yapıp
Bir şey unuttun Mehmet Efe. Neyi unuttun?
neyi unuttum hocam?
Aynamızı, aynamızı, sağ aynamızı aşağı indiriyoruz. Bu şekilde de girebiliriz ama indirelim ki e, sağ aynamızın sağ dubayı, yani daha doğrusu tekerleğimizi e, sarı çizgide olduğundan emin olalım tekerleğin.
Evet hocam, aşağı indiriyorum.
Evet, gelelim.
Evet hocam. Yavaşça geri geri geliyorum.
Evet. Gelelim.
Gelelim, gelelim, gelelim. Duralım. Orayı biraz fazla kaçırmışız. Şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi tam sağ yapıp
Evet.
arabayı az bir şey ileri alacağız. Kurtarma hareketi olarak.
Tamam, az bir şey ileri alalım. Evet. Biraz daha ileri alalım. Biraz daha dubalara çarpmadan. Tamam.
Sonra yine tam sol yapıp
Evet, yok. Bir buçuk yapalım. Bir buçuk.
bir buçuk mu şöyle
Aynen. Bir buçuk yapıp geri geri geleceğiz. Aynen o şekilde. Şu an tekerimiz evet sarı çizgide oldu. Çıkabiliriz. Duralım.
çıkarken sola sinyalimizi veriyoruz tekrardan.
Sola sinyal verdik. Biraz dört dubaya geçtiğimiz için e, kaldırıma yakın olduk. Ama yine öne ve geriye gitme hamlemizi de yaptık. Tamam. Şimdi L parka doğru gidiyoruz. Evet. Bir tane daha park yapalım, paralel park. Bu sefer dört dubaya e, görüp yapalım.
Tabii ki de.
Duralım.
Şöyle tamamdır.
Buraya girelim, evet. Bana anlatarak.
Arabamızı geriye taktık.
Çünkü e, temel amacımız zaten ilk yerden girmek.
Köşede.
Dubayı kaçırmadan. Evet, çok çok az gördün mü?
Evet. Evet, çok az gördüm.
Tamam.
Tam sağ yaptım.
Tam sağ yapalım. Bu sefer dördü kaçırmayalım. Tamam mı?
Tamamdır. Şimdi birinciyi gördük. iki ve üçü gördük. Dördüncüyü gördüğümüz zaman tam durduk.
Evet. Oldu mu? Şöyle. Evet, dördün tamamını gördük.
Evet.
Durduk. Şimdi direksiyonu bir buçuk yaptık.
Direksiyonu düzledik şöyle.
Evet. Gelelim. Evet. Ayna ile eşitledik dubayı. Sağ aynamızda sağ dubayı eşitledik. Yan yana getirdik. Şimdi tam sol yapıyoruz ve içeriye giriyoruz.
Sonra tam sol yapıyoruz.
Evet. Şimdi iki tekerimiz de şu an normal şekilde geriye geliyor. Gelelim, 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 gelelim. Gel, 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 gel. Gel, değmiyor. Gel, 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 gel. Evet. İki tekerimiz de şu an sarı çizgide. Çıkabiliriz. Şimdi e, tam soldu zaten.
Tekrardan sola sinyalimi verdim.
Yine tam sol yapıp aynamızı muhakkak düzeltiyoruz.
Aynamızı düzeltelim.
Tam sol yapıyoruz.
Aynamızı kontrol ettik.
Evet, aynamızı kontrol ettik. L Park'a doğru gidiyoruz. L Park'ta da Biraz daha yavaş. Böyle bir insan çok rahat geçecek gibi. Bu beyaz çizgilerin, beyaz çizgilerin yanında olacağız. Beyaz e, sağ tekerimiz beyaz çizginin solunda olacak. Beyaz çizgiye değmeden bu ikincisini yapalım.
Oraya mı?
Evet, ikincisini yapalım. Evet, yavaşlayalım. Buraya girelim. Mesafemiz biraz, evet, gayet iyi. Burada da açtığım yer ile camı açtığım yer ile siyah dubayı yan yana getirdim. Daha sonra tam sağ yapıyoruz. Tam sağ yaptık. Gelelim.
Sağ aynadan kontrol yapıyoruz bir yandan.
Evet.
Dubai'ye değiyor muyuz?
Sağdan dubaya değmedi.
Değil.
Çok rahat geçtik.
Şimdi sol aynadan diğer kısmı kurtarıyor muyuz diye baktık.
Evet. Sol ayna ile sol dubayı yan yana getiriyoruz. Şu an geldi. Şu açıdan baktığımızda. Daha sonra direksiyonumuzu bir buçuk yaptık. Geri geri geliyoruz. Yani direksiyonumuzu düzledik ve geri geri geliyoruz. Sırtımız ile duba yan yana geldi. Evet, yeterli. Çıkarken de buradan tam sağ yapıp çıkmıyoruz veya sağ yapıp çıkmıyoruz. Çünkü adaylar bunda da çok sıkıntı yaşıyorlar. Eğer sağ yaparak çıkarsak sağdaki dubaya değeriz. Düz bir şekilde çıkıyoruz. Sağ duba ile sağ aynayı birleştiriyoruz.
Sağ sinyalimizi de veriyoruz tabii.
Evet, muhakkak sağ sinyalimizi veriyoruz. Duruyoruz. Ve tam sağ yapıp çıkıyoruz. Evet. Buradan da bakıyoruz. Evet. Bekleyelim. Şimdi buradan hocalar var. Komisyon üyelerini alıyoruz. Aldıktan sonra sola sinyal veriyoruz. Kalkış sinyalini. Devam ediyoruz. Artık beş tane parkuru bitirdik. Yavaş yavaş e, bitişe geliyoruz. Mehmet Efe, tebrik ederim. Gayet başarılıydın.
Teşekkürler hocam.
Sınavda da bunun aynısını yapacaksın.
Evet.
Ee, sınava giren arkadaşlara başarı, başarılar dilerim. Ee, her şey gönüllerince olsun. Ee, en güzel arabalara binsinler. Ee, kazasız belasız. Ee, trafik kurallarına uyalım. Ee, mümkün mertebe. Ee, mutlaka. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Herkese e, hayatlarında başarılar dilerim. Ee, hoşça kalın. Ve burada da mutlaka sağ sinyal vermeyi unutmayın. Evet, içeri doğru gidebiliriz.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.